Selamlar. Bugün sizlere beş dakikada nasıl Y K S'yi yani T Y T'yi fullleyebileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Cidden bunun olacağını mı zannettin? Dostum, bunun olacağını zannettiysen sana bir kötü haberim var. Böyle bir şey yok. Hadi böyle bir şey var diyelim. Şu an ben de Y K S'ye çalışıyorum. Bunu sana neden anlatayım? Ücretsiz bir şekilde. Hadi geçtim. Onu da geçtim. <laughs> Böyle bir şey yok. Yapman gereken iki tane temel şey var. Birisi disiplinli olmak, diğeri o kıçını masaya koyup ders çalışmak. Bu kadar basit aslında. Eyüp Boncuk'un da dediği gibi bizler çok kompleks bir varlıklarız insan olarak. Ama bu Y K S denen sistem, yani sınav, çok sıradan bir şey. Eyüp B ne diyor? Ne diyor? İzlemişseniz bilirsiniz yani. Yani bir motivasyon konuşmasında gördüm bunu. Bu sözü çok hoşuma gitti gerçekten. Bizim kadar kompleks bir varlıklara bu kadar sıradan bir olay önümüze sunulunca biz kompleks olduğumuz için ve bu kadar sıradanlığa istemediğimiz için biz bir aksiyon arıyoruz. Nedir o? İşte Pomodoro'dur. Sabah beşte kalk. Yok sabah üçte kalk. Geceyi sabahla. Değişik değişik abidik gubidik şeyler. Bunların hiçbirisine gerek yok. Yani inanın yok yani. Düzgünce oturacaksın. Zamanını ders çalışmaya ayıracaksın. Ha, ayırmadın mı? Sen bilirsin. Bir senen daha olacak. Sonuçta mezuna kalacaksın. Aranızda şöyle düşünenler de vardır. Lan ben mezuna kalayım. E, günde on saat, on saatin altına düşmem. Oğlum düşmem. Ha, aynen düşmezsin. Şimdi <sighs> düşmezsin aynen kanka. Zaten arkadaşların da olmayacak, seni çağırmayacak hiçbir yere. Sen de o kadar disiplinli olduğunu ben düşünmüyorum. E, öyleyse şimdiden çalış. Daha sınava iki yüz sekiz gün var arkadaşlar. Bu çok fazla yani. Hiç de az bir süre değil. Bu sıfırdan T Y T'yi bitirebilirsiniz. A Y T'yi de yani çok üst düzey şeylere gelebilirsiniz seviyeye. Çok üst düzeye gelemezsin ama yani işte hedefine göre çok rahat bir şekilde, rahat olmayacak bu arada ama yani çalışırsan yapacaksın kardeşim bu. Olay bu. E, benden de size motivasyon pohpohlamamı istemeyin çünkü yapabileceğim tek şey çalışmanızı dilemek. E, çalışmazsanız çalışmayın, ben ne yapayım size? Yani bir sene sonra çalışın. Y K S iki bin yirmi altıya çalışın. Yani çalışanlar giderken siz oturacaksınız. Arkadaşlarınızın üniversiteye gittiğini göreceksiniz. Hayatı göreceksiniz. Nerelere gidecekler? Siz evde Of ya, of ya, of ya. Böyle bir şey yok. Otur çalış. Ha, istersen de çalışma zaten. Yani zorla olacak bir şey değil bu. İçinde varsa, gönlünde varsa, okumak istiyorsan, üniversite hayatını tatmak istiyorsan. Yani boş beleş üniversiteye de gitmek var. Oraya da git. Üniversite hayatını yaşa. Ama sonrasında hiçbir şey olmayacak, sana söyleyeyim. Kaç tane üniversite var ülkemizde? Sayısını ben bile bilmiyorum yani. Belki biliyorsundur. Kaç tane var bak bakalım. Kaç tanesi iyi? Herkesin hayali niye üç beş tane üniversite herkesin hayali? Neden? Çünkü oraları kaliteli. Her yer üniversite olunca kalite düşer. Sen kalitelilere çıkmak istersin ama nasıl çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Programın var mı? Bunları göre göre, çalışa çalışa o masaya oturun. Yani yeni başlıyorsanız sadece masaya oturun. Kalın masada, uzun süre kalmaya kendinize şart edinin. Beyninizi ona göre bir geliştirin. Beyninizi ona şartlandırın. Beyniniz desin ki lan bu gitmeyecek herhalde. Ben bari bir şeylere odaklanayım. Böyle mal mal oturup böyle üç saat duramazsın zaten. Bir şeylerle uğraşman lazım. İstersen defteri karala ama kal orada. Başka ne diyebilirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar çok basit gerçekten. Sadece çalışacaksınız. Çalış. Oğlum çalış lan. Çalış da ülkeye bir faydamız olsun. Çalış da bir ülke yükselsin. Konum itibariyle zaten Orta Doğu'ya saplanıp kalmışız. Ne yapacaksın? Nasıl gelişeceksin? Akılla gelişeceksin. Çalışarak geliştireceksin ülkeni. Ya başka işlerin varsa öyle yap ama kendini de geliştir. Zaten kendini geliştireceksin. Bu ülke ekstra. Kendini geliştirsen zaten ülkeye hayrın olur. Vatana millete hayırlı evlatlar yetiştirirsin. Kendin de vatana millete hayırlı bir evlat olursun. Daha ne isteyeceksin? İşin olacak, karın olacak, kocan olacak, mükemmel bir hayatın olacak. Ha, istersen şimdiden o mükemmel hayatı yaşa. Tabii ne kadar yaşayabileceksen. Sonra çalış A yüz bir, BİM, kasiyerlik yap. Senin bileceğin iş. Çok da uzatmayayım. Otur çalış. Ha, bu arada yayınlar yapıyorum ve kanalda da abone olursan çok sevinirim. Boş beleş motivasyon videoları paylaşmamaya çalışıyorum ama zaten paylaşmadım gördüğünüz üzere. Ee, YouTube'da da bu kadar çok bilgi kirliliği var. Ne yapacağını ben de bilmiyorum. Her şeye de inanmayın arkadaşlar. İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın. Ve moralinizi bozuyorsunuz bunlara. Adam diyor işte yüz on net yapıyorum, çok düşük. Sen diyorsun lan ben elli netim lan. Neyi düşük lan yüz onun diyorsun. Kendini rage geçiriyorsun, sinirleniyorsun. Sonra moralin bozuk-, bozuluyor.
Diyorsun lan bunlar yüz on yapıyor, benim hiç şansım yok. Lan nereden biliyorsun yüz on yaptığını? Ben de bir denememi alayım, değiştireyim, yüz yirmi yapayım diyeyim ama işte Türkçe'de şunu sallamıştım ya. O konuyu tam hatırlamıyorum. Onu çalışayım diyeceğim mesela videoda. İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın. Faydalı bilgilere inanın. Araştırın ama onlara da araştırarak inanın. Hiçbir zaman böyle beleş bilgi diye bir şey aramayın arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim buradan. Bilgi kutsal bir şeydir. Ve sen onu almak için çabalaman lazım. Y K S'de de böyle. Çalışmadan sen alabiliyor musun? Yüksek bir puan alabiliyor musun? Alamıyorsun. Bilginin peşinden koşarsan bilgi sana verir. Neyi verir? Ulan çok güzel söz söyleyecektim ama olmadı. Neyse. Bilginin peşinden koşarsan bilgi de sana istediğin her şeyi verir. Heh, bu güzel oldu. Her neyse çok uzattım be. Be. Of, bu kalsın ya. Samimiyiz arkadaşlar biz yani. Kendime size böyle üstten bakarak konuşmuyorum zaten. E, canlı yayınlar da yapıyoruz zaten. Gayet güzel oluyor. Hepsi arkada yeni yeni arkadaşlar ediniyoruz. Çok depolama alanım dolmuş lan. Neyse. Arkadaşlar anlayacağım, anlatacağımızı anladınız diye düşünüyorum. Oturun çalışın, bu kadar basit. Bir de kanalıma abone olursanız sevinirim. Canlı yayınlara gelebilirsiniz. Çok güzel sohbet ediyoruz. Yani on dakika on beş dakika sohbet ediyoruz. Ee, bir buçuk iki saatlik etütlerimiz oluyor bu arada. kırk beş dakika Pomodoro falan saçma geliyor bana. Yani ben bir buçuk iki saat yapıyorum etütleri. Arkadaşlar da sağ olsun uyuyorlar yani. Bir sıkıntı olmuyor. Yani zaten bakıp çıkabilirsiniz. Ee, sohbet edeceğimiz zaman gelebilirsiniz. Ben zorlamıyorum yani. Lan kalacaksın lan o canlı yayında diye bir şey demiyorum. Ama güzel oluyor yani. Sohbetler çok sarıyor bu arada. Gelirseniz görürsünüz zaten. Her neyse. Kendinize iyi bakın. Çalışın. Üniversitelerde görüşürüz. Bay bay.